Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda herkesin temettü hissesi olarak bildiği 5 hisseyi Tefas'ın son 5 yıllık verilerini esas alarak derlediğimiz en yüksek getiriyi sağlayan hisse senedi fonları ile karşılaştıracağız. Bunu yaparken hisse portföyündeki her bir hisse için 20'şer bin lira olmak üzere toplamda 100 bin liralık bir yatırım yaptığımızı varsayacağız ve aynı yöntemi fonlar için de uygulayacağız. Peki kimleri karşılaştıracağız? Hadi gelin şimdi de kısaca buna bir göz atalım. Tefas'ta son 5 yıllık verilere göre bir sıralama yaptığımızda en yüksek getiriyi OPI, HVS, OPH, MAK ve EID fonlarının sağladığını görüyoruz. Ancak aynı fon yönetim şirketine ait iki fonun olmasını istemediğim için ben OPH yerine GMR'yi tercih ettim. Hisse senedi tarafında ise Ford Otosan, Tüpraş, Türk Traktör, Anadolu Hayat ve Aksa'dan oluşan 5 hisselik son derece konsantre bir portföy belirledim. Şimdi gelin karşılaştırmamıza başlayalım. Fonlarla başlayacak olursak HVS'nin 330 bin, MAK'ın 348 bin, GMR'nin 335 bin, EID'nin 344 bin, OPI'nin ise 342 bin lira dolaylarında kar getirdiğini görüyoruz. Yani fonların 340 bin lira civarında bir kar ortalamalarının olduğunu söyleyebiliriz. Hisse senedi tarafında ise Ford Otosan'ın 316 bin, Türk Traktör'ün 683 bin, Anadolu Hayat'ın 408 bin, Tüpraş'ın 174 bin ve Aksa'nın da 490 bin liralık kar getirmiş olduğunu görüyoruz. Şimdi de hisse ve fonlarımızı başta enflasyon olmak üzere dolar, altın ve bist 100 ile karşılaştıralım. 100 bin liralık başlangıç sermayemizi enflasyona göre güncellediğimizde bu tutarın artık 601 bin lira seviyesinde olduğunu görüyoruz. Aynı zaman periyodunda bu sermayemiz ile dolar almış olsaydık portföyümüz 593 bin, endeksi satın almış olsaydık 859 bin, altın almış olsaydık 1 milyon lira seviyesine ulaşmış olurdu. Fon yatırımında portföy büyüklüğümüz 1.8 milyon, hisse senedi yatırımında ise 2.1 milyon lira olarak gerçekleşiyor. Yani gerek fon gerek ise hisse senedi yatırımında diğer karşılaştırma ölçütlerini çok rahat bir şekilde geçtiğimizi söyleyebiliriz. Şimdi de tespitlerimize geçelim. Hatırlarsanız sizlere fonların karlarından bahsederken 340 bin lira civarında bir kar ortalamalarının olduğundan bahsetmiştim. Bunu söylememin sebebi kar oranlarının birbirine çok yakın düzeyde gerçekleşmiş olmasıydı. Yani pek oynaklık olmadığından dolayı fonların getirilerinin daha stabil olduğunu söyleyebiliriz. Oysa hisse senedi tarafında mesela Türk Traktör 683 bin lira kar getirirken Tüpraş 174 bin lira kar getirmiş durumda. Bu ise bize hisse senedi seçiminin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Mesela Türk Traktör yerine Ereğli'yi portföye koyduğunuzu bir düşünün. İbre bir anda fon tarafına dönecektir. Ya da son bir yıldır yerinde sayan Tüpraş yerine İşmen'i portföye dahil ettiğinizi düşünün. Hisseler ile fonlar arasındaki fark daha da açılacaktır. Bu da aslında hisse senetlerinin seçiminin oldukça önemli olduğunu ve yatırım süreci içinde daha dalgalı bir seyrin olabileceğini bizlere gösteriyor. Toplam portföy büyüklüklerini karşılaştırdığımızda ise hisselerin fonlara kıyasla %20 oranında daha iyi bir performans gösterdiğini söyleyebiliriz. 100 bin liralık başlangıç sermayesini enflasyona güncellediğimizde 601 bin seviyesine çıktığını size az evvel söylemiştim. Enflasyon karşısında ise hisse portföyü fon portföyüne nazaran %30 oranında daha fazla reel getiri sağlamış durumda. Dolar, altın ve bist 100 ile kıyasladığımızda ise hisse senetlerinin çok daha iyi performans gösterdiği görülüyor. Buna göre hisse portföyümüz dolardan %365, altından %210, endeksten ise %252 oranında daha fazla getiri sağlarken fon portföyünde bu oranlar sırasıyla %303, %174 ve %209 olarak gerçekleşiyor. Evet, video bu kadar arkadaşlar. Videomu faydalı bulduysanız kanalıma abone olabilir, beğeni ve yorumlarınız ile bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.